Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksilik oldu. Kapattım yanlışlıkla. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle ben böyle gidiyorum. Tam böyle giderken şöyle bir ev buldum arkadaşlar. Şurada. Şöyle. Lan bu ne? Kafası gövdesinden büyük. Evet. Şöyle bir şey, bir evine bakacağız için arkadaşlar. Açtık. Oo, şöyle bir eşyalar var. Kapatalım, zombi zombi girmesin. Yatma eşya. Tam bizim eşyalarımız. Ev taştan yapılmış. İçinde hiçbir şey yok. Evet. Bu burada tek değiliz galiba arkadaşlar. Onlar ne ya? O demir benim değil mi? Ben hatırlamıyorum. Şurada iki tane demir çıkartmıştım hatırlarsınız. Burada ne yazıyor böyle? Bakalım. İçine, içine baksana bakalım ne hediyem var. Ben daha bir şey yapmadım ki. Şöyle bir on altı tane şey, bir de şurada beni taş galiba şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Bir dakika şuradan bir gireyim. Allah Allah, sakin, tamam, sakin sakin sakin. Evet arkadaşlar, ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunun içine baksana bakalım ne hediyem var dedi arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bu mu? Yok, bununla bir de şununla devam edelim biz. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ya sen bize yalan mı söylüyorsun anlamadım ki. Bir kutu, aha aha, aha dur dur şunları da kırayım. Buldum galiba arkadaşlar bir şey. Heh. Çalım. Oha, bu mu hediyem benim? Bir elmas falan koysaydım bari. E burada arkadaşlar şu şunu göstereyim. Burada yaptıkları şeyi bana veriyor. Evdeki evde yaptıkları şeyi. Bakın yani burada evde bir şey yapmış. Alsak mı arkadaşlar yoksa? Ya da bunun arkadaşlar şöyle bir şey yapalım isterseniz. Şöyle şuraları kapatalım. Bu ne olmaz diye kalsın. Bizim artık bir evimiz var. Burada yaşamak istiyorum ben. Şöyle şunları da öldürelim. İşte yemek koymamış evine evine. Kim yaptı acaba bunu ya? Bilmiyoruz arkadaşlar, orada kim yaptıysa. Çok merak ediyorum. Belki tek değiliz yani. Açsana. Evet, tamam.
Allah, buranın balkonu da varmış. Ha iyi. Şimdi arkadaşlar bizim acil creeper bulmamız lazım ya. Bir yerden creeper creeper bulmamız lazım. Acaba nereden bulabiliriz? Hmm. Bakalım arkadaşlar, creeper creeper bulabilsek bizim için hemencik olur. on beş tane öldüreceğiz zaten. on beş tane. Arkadaşlar iki dakika bir hile yapalım mı? Şöyle şuradan saat diyeceğiz. Buradan gün batımı demeyelim de gece diyelim. Diyelim ve hemen gece olsun arkadaşlar. Creeper'lar Creeper'lar gelsin. Halledelim. Sen denizde olman gerekmiyor mu? Anlamadım ki ben hiçbirinizi yeminle. Buradan he eşyaları da çıktı he. Şunu şuraya koyalım. İki dakikalık al kalsın. Şöyle bir çıkalım. Lan. Şuradan bir çıkalım, ne var ne yok diye bir bakalım. Aha aha creeper creeper koş koş koş. Au, patlarsa biteriz ama. Şöyle patlamayacak şekilde çok iyi. Biz öldürmemiz lazım bu arada. Evet. Şu an on dört oldu. İskelet hayır. Şimdi iskelet. İskelet hayır. İskelet. Tamam, siz beraber birbirinizi öldürün bence. Tamam, siz öldürün. Aha zombi de geldi. Arkadaşlar burası Şampiyonlar Ligi oldu şu an. Ben bir kaçmam lazım. Allah senin. Lan gebereceğim. Hayır. Ay bir de suya düştüm. Zombiler de geldi. Arkadaşlar öldüm ya. Bütün eşyalarım gitti yeminle. Bir dakika. Gidip bu eşyaları.
Hayır. Hayır. Her şeyi bitirdim ben. Allah, burada da öldüm. Açtım abla. Evet arkadaşlar. Şuradan atlasak. Şöyle iskelet geldi, iskelet. Şöyle öldürme. Allah. Gidip onlardan intikamımı alacağım. Kaç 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 kaç. Aa, bu creeper var burada. Creeper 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 creepy creepy. Allah, yine geldi bunlar. Ay. Ben buradan mı gelmiştim? Evet. Patlayamazsın sen ama. Ben burada mı ölmüştüm? Bir dakika, burada öldüm ben galiba. Aa, yeter. Hop, hayır. Kaçtım kaçtım. Şurada mı öldüm ben anlamadım. Abi yeter ama gelmeyin. Git başka bir sunucuya girin. Ne yapıyorsunuz siz? Hayır canım bir. Açıktan öleceğim. Eve geç, eve geç, eve geç. Gir şu eve, kapat kapıyı. Heh. Oh be. Ne oldu, gelemiyor musun zombi? Ha, gelemiyor mu? Bu evi kim kurduysa Allah'ın belasını vermesin. Amin. Şu an acil bir yemek bulmam lazım ya. Aslında benim sanki yemeğim vardı bir yerde de. O hepsi gitti ki. Canım birken koşuyorum. En büyük ihtimalle öleceğim ama. Zıpla şuradan şuradan şuraya zıpla şuradan şuraya zıpla. Bir dakika. Burada da zombi. Bir H S vurdu yemin ederim. P U B G'ye katılsa birinci olur. Abi şuradan düşüyorum. Oha! Uçurdu beni resmen. Bekle bekle. Of, iskelet zombi hepsi orada banyo yapıyor. Şu a a a a kaç kaç a o a o a o. Abi bu zombilerde güç mü var? Zıpla zıpla zıpla. Gelme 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 gelme. Ben burada yokum, ben burada yokum. Aa aa.
Morning John Cena. Bekle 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 bekle. Aha elmas da geldi. Gel buraya gel. Hayır. Allah'ım yine buradayız. Bekle. Nasıl alacağım ben eşyalarımı ya? Nasıl alacağım ben eşyalarımı? Arkadaşlar şunu bana söyleyeyim. Ben nasıl eşyalarımı alacağım? He, nasıl eşyalarımı alacağım? Söyler misiniz artık bana şu eşyalarımı nasıl alacağım? He, bekleyin. Söyleyin hadi söyle, zıplıyorum. Bir dakika. Of, yatayım biraz. Artık da yatayım arkadaşlar, ciddi ya. Sonra gidip oradan eşyalarımı alırım. Mantıklı değil. Ayağım nerede benim? Heh, tamam. Bence mantıklı arkadaşlar. Gidip oradan eşyalarımı alırım ve giderim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen uç zıplıyoruz da. Şimdi artık birinci şahıstayım. Ve öncelikle yapmamız gereken şeyler ne biliyor musunuz? Buradan benim sakladığım eşyaları artık bir kırmamız gerekecek. Of, bir dakika. Şurada hemen biraz hızlıca kıracağız. Ne kadar kırıp geliyorum. Ve kırdım arkadaşlar. Şu an şöyle hemen başlayayım. Lazım gelen şey ne biliyorsunuz? Ee, kullanacağımız gerek kullanmamız lazım arkadaşlar. O yüzden merdiven alacağım. Oradan uçacağız. Bir de şunu alacağım. Basamak yapmak için. Koş. Lan koş sen. Tamam. Hop hop zıpla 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 zıpladım. Şöyle bir şey olacak. Hop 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 hadi hop hop. Geldik mi? Geldik. Oradan buraya. Yine her zamanki gibi düşüş. Şuradan hop. Okey. Şimdi ben nerede öldüm? Soru bu. Niye ben buradan yaptım? Onu da anlamadım ama. Şöyle bir dakika. Aa! Uh, bir dakika. Ben burada öldüm. Öyle değil mi? Senin yapacağın. Tek attım. Tamam. Ben burada bir yerde öldüm gibi ya. Ben nerede öldüm arkadaşlar? Bir suda öldüğüme eminim ama. Suda öldüm. Ben suda öldüm de. Su neredeydi? Burada mıydı? Hmm. Aha burada galiba.
O burada ne var burada? Gerçi öleceğim şimdi. Çık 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 lan çık çık. Üç tane kaldı. İki, bir. Tamam. Yok burada değil. Şöyle bir dakika. Yok burada da değil. Vallahi arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim, yapamadım. Bu seriyi yapamadım ama bu serinin devamını istiyorsanız beğeni. Beğeni. Creeper. Ben Creeper olduğum için Creeper'ları öldürmem lazım. Tek Creeper, en gerçek Creeper benim. O yüzden lütfen videoyu beğenin. Bir de abone olmayı sakın unutmayın. Size bir twerk yaptım şöyle. Abone olmayı sakın unutmayın. Sizi seviyorum. O yüzden arkadaşlar bir twerk hak ettiniz. Twerk, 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 twerk. Bye bye.